Arkadaşlar benim adım Melih. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Ah, kazandım. Yes, kazandım. Bir dakika. Şuradan şuradan. Tam birisini öldürecektim, çıktı herhalde. Ee, şimdi e, bu ne lan Brawler? İsme bak. Batu. Batu sıfır beş. Lan ne lan bu Batu? He, giremiyor bile. Ezik. Normal Batu giriyor. Hayır, çıkmayacağım. Evet, portaldan çıkıyordum. Unutmuşum arkadaşlar. bir sıfır. <coughs> Lan.
Şu an içinde de chest var.
Oha.
Chest.
Chest gitti. Sandık.
Ay öyle oluyor.
Oh, bütün eşyaları bana geldi.
O diamond.
Diamond mı?
Evet, o diamond da ona bilmem söyle.
Of yes. İlk defa. Evet evet. Ne yapabiliyorum?
Hiçbir şey.
Orada four planks yaptım.
Şu an içinde de chest vardı. Bir yatada.
Aa, şurada da var. Şurada kanadı var.
Şu an içine gir.
Girelim birazdan. Oha. Eşya içindeki eşyaları bu kadar mı? Allah, düşüyordu tablet. Bir dakika, nelerim var başka? Bunu alayım elime. Şuraya yemek alayım, tamam. Envanterimi düzenledim. Wolverine'in yapamadığı şey. on üç items mi? Oo. Şu demir.
O demir. O diamond gitti demir takımı.
Hayır.
Geri geldi.
Bu mu? Evet. Iron bot. Başka ne giyineyim? Oo, her yerim doldu. Ben atmak istiyorum ya.
Altın pantolon.
Öyle atayım. Bir dakika. Bunu atayım.
Zincir ayakkabı.
Ha, bunu da atacağım. Of, birisi ölmüş orada. Alacağım onun eşyalarını.
Ben gebert.
Ay. Şunu atacağım. Bunu atacağım.
Aha hala orada. Orada birisi var. Buraya gelmeye çalışacak herhalde. Ben onu gebertirim. on altı item.
Hiçbir şey gelmiyor.
Geldi.
Onları yaşamıyor.
Dur onu aşağı atayım. Gitmez de oradan.
Atla, atlama.
Bir dakika. Tamam olsun. İyi.
Şu karşı tarafa atlayabiliriz değil mi?
Atlarız tabi.
Atla o zaman.
Tamam atlarım sonra. Yanında sandık yok.
Tahta kılıç kalsın.
Uçuyor. Hack. Hack.
Gelecek seni.
Hack. Lan hack. Allah. Lan bu ölmüş.
Kim o? O sana bir şey yapmıyor.
Ölmüş lan bu.
Ama bir şey yapamaz kimse.
Aha bu da öldü herhalde. Ölmemiş o. Benim... Ha çıktı o. Bir dakika kek koyayım yer belki yukarıdaki kişi. Ben de yiyeceğim. Ama canım tam.
Ben nasıl yiyeceğim?
Bilmiyorum. Nasıl yiyeceksem yerim işte. Dur taş kılıç falan yaparım. Dur kartopum var mı benim? Fırlatayım o zaman yukarı hemen.
Aa ölmüş.
Kim?
Üstteki.
Lan nereye gidiyor lan o kartopları? Ha şimdi çıktım.
Karşı tarafa atlayacaktım sen gibi.
Bir dakika ne zaman? Ha oraya mı? Hoppa. Ama chest, ay, chest sandık var mı? Chest sandık aynı şey.
Oraya geri gidip pantolonu alabilirsin.
on üç item. Of.
Bence full zincir giyin ya.
Niye?
Hayır.
Hayır. Ben full zincir giysem adam beni daha kolay yener. Gelmiyor ki aşağı. Hile kara bak sen.
O zaten ölmüş bir adam.
O ölmemiştir o. Aha şurada birisi var. Bir tek o mu? Tamam bir tek o kalmış.
Düşeceğim düşeceğim.
Düşman gelsin. Birisi bir şey yazdı herhalde.
Birisi bir şey yazmadı.
Ne, e, ne, ne oldu ya?
Oyun içine kendisi mesajı attı. Yani kendinden geldi mesaj.
Tamam.
Öyle diyor arada sırada lifeboat falan filan. Şunu yap. Play Store. Şunu indir Play Store'dan. Taşın üzerine neden kum koymaya çalışıyor ki?
Koyulmuyor mu?
Anca Noob'un yaptığı Noob'un yaptığı az önce.
Ev mi yapıyorum?
Hayır, onun şeyi taşları o da öyle koyuyordu.
Öyle koymuyor ki o.
Bir dakika bak, crafting table yapacağım. Dur. Tamam, evimi buraya yapabilirim. Evde yapayım bari.
Ne bu Mind Games zaten. Birazdan bitecek.
Bitmez ki.
Yenen yenecek. Kaybeden kaybedecek.
Deathmatch yok ki bunda. Var mı?
Hangi deathmatch demedim ben, hangi game?
Tamam işte deathmatch var mı bunda?
Yoktur bence.
Yoksa işte ben burada evimi kurayım gelince. Ah, Skywars Game. Bir şey dedi.
O zaman şuradan şurayı kapat.
Heh. Gabriel Mo.
Sonsuzluk tarafını da kapat. Hack, hack, hack varsa eğer ama eğer işte. O zaman onlar açar burayı. Girer uçarak. Ama karagah gibi yapacaksın ha? Karagah gibi.
Aha, ev işte normal.
Evde karagah olsun.
Üst gibi bir şey yapacağım. İşte buradan gözetleyeceğim. Okum olsaydı ok atardım adama. Tamam. Bir dakika. Bu kadar yeter. Ortada şuraya da çimen koyayım.
Oraya
Çimen önemsiz zaten. Yani çimeni kolay kırar. Bu yüzden en yukarılara koyacağım.
çimen neden koyuyorsun?
E niye koymayayım? Tahta ondan daha önemli.
Tamam işte tahta koy.
Dur alayım geri ya.
Hayır boşver, kalsın kalsın.
Hayır gitmeyin.
O sonsuzluğu da kapat.
İşte buradan oraya yol yapacağım.
Şuradan da oraya gözetleme için merdiven yap.
İşte bak merdivenim.
Bu değil, orta taraftan yap. Oradan kapat orayı.
Şu adam hala bana... Aha yol yapıyor. Yol yapıyor.
Buraya gelişleri kapa. Gelişleri kapa, yenemeyebiliriz.
Adam bizden daha güçlüye benziyor.
Bakalım. İyi şeyi aç, fovu. İyi ki al. Öldük hadi. Ha yok. As one diyor.
Hemen böyle koyayım.
Abi buraya olur bence. Daha kapısı falan hiç bir şey yok yani.
Allah, taş da koyayım.
Geldi.
Düştü. Düştü.
He düştü.
Yes.
Geldi.
Hayır.
Ay dur dur.
Like attı.
Bir şey olmaz. Şuradan gidebiliriz. Neyse arkadaşlar, yendiğimizi gördünüz.
Bu videomuzun daha sonuna geldik. Ee, like atmayı unutmayın.
Ve abone olun.